Lan köpek yapma lan. Lan köpek ne yapıyorsun?
Getireceksin mi o lanet eğeri?
Tamam getiriyorum da.
Köpeğimi neden? Köpeğimi şişlemişler.
Kanka köpeğin vatan hainliği yaptı.
Dedim ki anneme attım dans videoyu, tamam mı? İşte adama yanlışlıkla havai fişek attım. Adam uçtu, benim canım gitti biraz dedim. Sonra hastaneye gittim dedim.
Adamın köpeği ölmüş, seni hala oyun anlatıyor.
Param yetmedi dedim. Sonra dedi ki annem acilden gir bakarlar dedi.
<laughs> Evet, acile götür acile. Gece oluyor.
Acil. <laughs> Oyunda acil var.
Girdim anne bakmıyorlar.
GTA San Andreas görev şey gibi. Neden bir anda pijama giydi gayipten bir şeyle?
<laughs> Tipe bak. Tipe bak.
Senin getireceğin yok o lanet eğeri.
Kanka getiriyorum, dur getiriyorum. Şu zombi köylüyü bir taşıyayım, bir gelmiyor vatan haini.
Az
Gel lan buraya.
Bu şarkı yılbaşında çalan şarkı. Neydi?
Aga gel bir ya, gel gel. Ha gel. Aga dur, ateşte Nevruz yapma dur. Öleceksin.
<laughs> Nevruz. Nevruz daha gelmedi hacı.
Adama bak ya.
Lava.
Daha Nevruz değil.
Lan adam beni hala takip ediyor.
Aga ben bunu biraz hızlandıracağım kanka ya.
Bir git be.
Ben geliyorum.
Hı, gerizekalı.
Kanka sen neredesin?
Buradayım. O yanına yaktığın ilk evin oraya gel.
Orada mısın sen ya? Kanka yeraltı sığınağı köyü bulduk.
He?
Yeraltı sığınağı köyü bulduk.
Sen ilk önce şu ev...
Kanka getireceğim lan dur. Zombi köylü eğitmek çok kolaydır. Ama siklemiyorum zombi köylü. Yürü gitsin. Yürüyüp gitsin.
Ya reis bir dur sen de ya.
Neyse oyunu sıfırlayacağım.
Elma melma yok mu? Var.
Bu kim lan?
Kanka al saddle'ın.
Az zırhını da vereydin keşke.
Ha kanka al zırh. At zırhı al.
Lan buymuş lan. Adam ben de diyorum kimi aradım? Adamı aramışım. Bunu öldürmek istiyorum ya.
Kanka al at zırhı da al.
Ver.
Ama kanka ben eşekle gidiyorum he.
Tamam. Oh be, sonunda be.
Gider misin artık yanımdan George?
Şekil güzel.
Gider misin?
Oha.
Sarılıyorum neye bak.
Oo, zıplıyor.
Çok zıplıyor.
Salak.
Maşallah zıplama atı bu.
Lan.
Kanka hadi beni takip et. Nereden gelmiştik lan biz? Ha, çölden gelmiştik.
Oyundan nasıl çıkıyor ya?
Kanka dağa yerleşmemiz yok mu?
Olur.
Ama bu köyden biraz uzaklaşalım. Bu köy geceleri zombi baskını falan yer.
Oh be.
Karşıya yol yapmamız gerekiyor.
Hayır kanka dur kanka ben sana bir tane
Ay bu sefer batırmadan oynayacağım.
al kanka set. Ya dur kendi envanterime gireceğim ben. Atın envanterini ne yapayım dur. Al kanka set. Kanka aslında sen zıplayabilirdin lan, neden öyle yaptın ki?
Hakikaten. Neden bana giyim bilmem şeyinin şey geliyor bildirimi?
Kanka dur beni takip et lan.
Vay güzel.
Dur bir saniye. Çok kaşınıyorum. Tamam geçti kaşınma.
Atımın canı gitti.
Kanka Rusça şarkıları hep sevmişimdir zaten biliyorum da.
He?
Ya duygusal ya çok hareketli.
Çok oturgaçlı götür geç.
Annem kabak tatlısı yiyormuş lan.
Kudur kaçlı götür geç.
Otobüs çok oturgaçlı götür geç. Sen hiç çapraz giden at gördün mü?
Kanka baksana şuna. <laughs>
<laughs>
Michael Jackson. <laughs> Michael Jackson bak.
Aha.
Michael Jackson adayları.
Oyunu çok kaliteli oynuyorum.
Aha para.
Eşek.
Bunları para olarak kullansak şu an zengindik.
Ada.
Okul buradaydı, doğrulttum.
Ama taş.
Aa kanka. Taş kaldı.
He?
Taş kaldı.
Göktürkler gibi dağları deşip çıkalım falan. Sesin düzgün gelmiyor.
Ne?
Çakıl Dağı'ymış ya.
Ebenin nikahı.
Aa, Çakıl Dağı'ymış. Oha!
Öldüm lan.
Ne?
Ne yapıyorsun oğlum sen?
Dağ keçisi gibi maşallah.
Ya amanın ya.
Aga benim eşek hiç zıplamıyor ama.
Ne diyeceğim? Buranın ötesi düzlük. Lan yanlışlıkla ata vurdum.
Yanlışlıkla ata vurmuşsundur at. Sen artık benim düşmanımsın.
<laughs>
Yanlışlıkla köylüyü ellersin. Ay, demir golem. İçimizde bir hain var.
Very high yapacağım. Very high'miş lan zaten.
Kanka ben buradan çıkamıyorum.
Ben dışarı giderim.
Ehe, kaz o zaman.
Ama ışık var.
Ya kimseye yardım etmeyeceğim ya.
Aa, eşeğin hitbox'u valla beni çıldıracak.
It box. It box.
Oh be.
Hitbox, bak.
Buranın bir kısmı toprak bu arada. Buranın etrafından dolaşabilirmişiz.
Hitbox'lardan nefret ediyorum.
Salak arabalar.
Buranın etrafından dolaşabilirmişiz bu dağın etrafından.
Burada başlarsa kanka cennet demektir o.
He?
Cennet demek.
Şu bilek gücüne bak be. Maşallah. Bir eşeği tek eliyle çıkartıyor. Maşallah. <laughs>
Kanka buraya yerleşek mi?
Yerleşelim mi buraya? Hiç.
Ya da kanka aynen şu çiçek ormanların aynen kanka şuralara falan yerleşelim.
Evet. Daha arkamıza alalım.
Aynen mantıklı.
Hatta direkt şu şeye, nehrin bu nehirle dağın arasındaki bu yere yerleşebiliriz. Güzel olur. Sen nereye kayboldun lan bir anda?
Kanka aynen bak şuraya. Bak şuralara yerleşelim.
Aynen.
Tam şehir kurmalık yer yalnız. Arkada dağ. Önde bilmem ne.
Kanka gene kale falan.
Sen ona mı uğraşıyorsun ya? Falan.
Öğretmenim dondurma girdim. Yapaya da durmadı yani. Öğretmenim bu kurgu değil ya. Öğretmenim.
Kumandan. Hop. Buraya yerleşeceğiz diyoruz ve gidiyorsun. Evet, medeni hayata geçiyoruz.
Kanka sana çok önemli bir görev vereceğim.
Ne?
Tahta topla.
Dur. Dur olduğun yerde.
Oha!
<laughs>
Oy bismillahirrahmanirrahim.
Ne? Ben boş boş baltayı kırdım mı zannediyorsun?
Kanka bu tahtalar bu eve yetmez.
64 ile çarpar mısın ponçik adam? Canım. Huu. Reis dur reis. Reise bir şey yapmamız gerekiyor. Aklımı okudun. Ben yatar. Oy.
Ben de yatarım.
Oy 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 oy. Evet.
Günaydın.
Ben biraz maden yapacağım. Kömürün var mı?
Aynen kanka ben.
Dememe gerek kalmadı.
Kanka gel köpekleri tekrardan canlandıralım.
Bir dakika açayım.
Gerek yok.
Sen aç mısın?
Neden ki?
Bakayım.
Ne bileyim, gerek yok gibi. Kaç. Zombi sesi duydum.
Kanka ben oha tekte lan.
Ay yeter ya yeter.
Kanka sana da bir tane köpek yapıyorum.
El Cezeri. Ne?
Kanka El Cezeri mi olsun?
Adı El Cezeri olabilir.
Yine
Tahta ver, tahta.
peşo.
Tahta var, meşale yapacağım.
Al kanka.
Meşvale. Aa, El Cezeri, seninkinin adı yok. Tamam.
Bunu da alalım.
Oyun acıdı lan bize.
Tek.
Meşale yapacağım, odun ver.
Tekte.
Aa, bir dakika, var zaten.
Sosisli ekmek gibi gözüküyor.
Oha kanka kaç tek odun çıkıyor lan. Ama bu odun yetmez.
Sen ne yapacaksın? Washington Beyaz Saray falan mı yapacaksın?
Kanka büyük bir tane ev yapacağız. Kanka tamam mı? İki katlı olacak böyle öf.
El Cezeri beni takip ediyor. El Cezeri otur.
Oha.
Ben kaleyi nereye yapacağımı biliyorum bu arada kalemi.
İçecek de istiyorum.
Çok efso bir yer.
Al kanka bir tane balta al.
Yedek balta üf. El Cezveri. Cezve.
Sen tam acıkmamışsın George.
Atım heyecandan. Ben odun toplamaya gidiyorum. Sırf meşe odunu mu?
Kanka sen maden yap kanka, şey yapalım böyle.
O maden girişi.
Kanka sen maden yap, ben odun toplayayım.
Ponçik buraya bak.
Dur bir saniye. Kanka gerekirse su girişlerini falan kapatırım.
Kapamaya gerek yok. Şu an kaparsam çıkamam. Şu an 30, 31,
Oha ne diyorsun lan terbiyesiz.
23. Aa, love. Direkt 11'e indim.
Kanka sen madene git kanka.
Direkt 11'e indim lan.
Sonra yap kanka. Sonra kanka şu girişleri falan etraf falan düze. Senin görevi de.
Incredible. Hop. Aa, su içimden geçiyor. Heh. Şurada biraz kömür. Evet, buranın arkasına geçsem. Tavan çökerse ölürüm net.
Kanka bu kadar balta yetmez.
A lapis lazuli. A korona.
Kanka sen kimsin lan?
Örümcek bana saldırıyor. Niye? Gece değil.
Kanka ama karanlık.
Meşale var.
Ama belki de atarlanmıştır. Böyle yapmıştır kanka. Lanet olsun lan, benim hiç sevgilim yok lan. Falan yapmıştır. Ergendir belki örümcek, ne biliyor.
Olabilir. Zombi sesleri beni korkutuyor.
Ama belki de zombi şey yapmıştır. Benim sana.
Bu da tribe girdi diyorsun.
Örümcekle aynı senaryoyu yaşıyordur belki de zombi, ne biliyor. Örümcekle aynı senaryoyu yaşıyor.
Tamam. Yemeğim var. Meşaleme az kaldı.
Çok güzel lan.
Kömürüm var. Meşale yapabilirim.
Yarım stek odun topladım ama bu yetmez.
Saray yapacak herhal.
4-5 stek tane toplayacağım kanka.
Ben videoyu durdursam maden yapıp devam mı etsek? He?
Video kaydını durdur. Dur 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 dur.
Direkt böyle durdur ulan. Daha hileyle elmas alacağız falan. <laughs>
<laughs>
Durdur ulan, daha elmas alacağız hileyle. Tamam, durduruyorum.
Kanka bu arada istatistiklere göre kanka oyuncuların en sevdiği maden elmasmış.
Hmm. E çünkü elmas yani adı yetiyor elmas. Neyse ben videoyu durdurayım, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Fark Bak farkında mısın?
Kendinize iyi bakın, hoşça kalın falan.
O kadar video, o kadar bölüm çektim ama ilk defa görüşürüz falan filan diyor.
Lan bizim ev nerede? Aa, Raven. Raven.
Ney?
Raven. Raven buldum.
Neyse ben videoyu kapatıyorum. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere.
Vatan haini.